Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi O Kız'dan yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkes dizinin yeni bölümünü sabırsızlıkla beklerken ben de yepyeni paylaşımlarla sizleri sevindirmeye devam ediyorum. Eğer sizler de O Kız dizisiyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni fotoğraf ve görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.